Gaziosmanpaşa Belediyesi ilçede eğitim faaliyetlerine devam ediyor ve bu faaliyetler kapsamında artık ilçede bir üniversite olacak. Belediye tarafından yaptırılan modern bir okul binası yirmi beş yıllığına Yıldız Teknik Üniversitesi'ne devredildi.
Konuşmalarını yapmak üzere sahneye
Artık Gaziosmanpaşa'nın da bir üniversitesi var.
Sanki okula yeni başlamış gibi heyecanlıyım. Uzun yıllardan beri bir hayalim vardı, ilçemize bir şekliyle bir üniversite yapabilmek. Bugün ilk adım projesi olarak hayata geçirmeye yönelik bir proje bu.
Gaziosmanpaşa Belediyesi tarafından yaptırılan modern bir okul, ilçede üniversite eğitimi verilmesi amacıyla Yıldız Teknik Üniversitesi'ne tahsis edildi. Düzenlenen devir teslim töreninde Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta ve Yıldız Teknik Üniversitesi Rektörü İsmail Yüksek yirmi beş yıllık anlaşmaya imza attı.
bu güzel binayı Gaziosmanpaşa Belediyemiz.
İnşa edilen okulda yirmi dört adet derslik, dört adet laboratuvar ve bir spor salonu bulunuyor.